Heriflerin yüzünü gördün mü?
Şuradan bir sağ salim çıktığımızı görsek.
Yürüyün yürüyün. Nasıl olsa bir gün öleceksiniz.
Bir baksana delikanlı.
Abdülhey, sen arkadaşlara arabaya kadar eşlik et. Ben geliyorum. Baktım. Buyur.
Sen yaşayacağını mı zannediyorsun?
Sen mi öldüreceksin?
Bizde it çok.
Gördüm. Beş on tanesini kapına yolladım acil servisle.
Buralar senin yerin değil delikanlı. Sokaklara dön.
Zaten oradan geliyorum. Korkma, kalıcı değilim.
Lafım bitmedi.
Ömrün kadar konuş o zaman.
Bak delikanlı. Delikanlılığı severim. Ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? Adın soyadın yazılır. Benim adım Yalçın, soyadım Bulut. Hafızanda iyi tut. Sen, eşin, dostun, ahbabın ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yalvartmadan öldürmem.
Benim, eşimin, dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut? Şimdilik ihaleyi aldık. Sıradaki ya aklındır ya canındır. Ha?
İkinizi de yanıma alırken size bir tek cümle söyledim. Hatırlıyor musunuz? Hiç kimse Tataroğlu'nu yenmeyi aklından bile geçirmeyecek. Bunun için canınızı ortaya koyabiliyorsanız yanımda olun demiştim.
Efendim, sonuçların böyle olacağını tahmin edemedik.
Mazeret, yenilenlerin yegane tesellisidir. Artık bu saatten sonra o ihalenin dönüşü sizin için var olma yahut yok olma meselesidir.
Gereğini yapın. Kiminle konuşuyorsun Bulut?
Polat Alemdar'ı içeri aldılar. Ee, dışarıda kalanları teselli etmek lazım.
Aha. La ne kadar niyet ettim yalnız geleyim de mangal yapayım diye. Geldiğim adama bak. Senin saltanatına tüküreyim halo. Tüh. Aman ormancı, canım ormancı. Köyümüze getirdin yoktan bir sancı. Aman ormancı, canım ormancı.
Bunların telefonları niye kapalı?
Köyümüze getirdin yoktan bir sancı. Aman ormancı canım.
Siz burada kalın.
Ah ulan Rıza, ah ulan Rıza. Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Ben sana diyorum ki git ispiyoncuları öldür, sen gidip ispiyoncu oluyorsun.
Ben kimseye bir şey söylemedim. Bir kelime bile söylemedim. Ne dediysen onu yaptım. Kızı da öldürdüm. Adamların elinden de kaçtım. Sonradan başkaları tarafından yakalandım.
Bana böyle öttüysen oho! Adamlar ağzını bantlamakla iyi yapmış. Yoksa senin dırdırından yaşanmaz. İsmimi söyledin mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Para pul?
Yok. Zaten hesap üzerime değil. Hiçbir şey bulamazlar.
E seni buldular. Hatta ben bile seni buldum. Bana da bu huy nereden geldi bilmem. Gevezeyle geveze oluyorum. Kurtla kurt, aslanla aslan. Ee, şimdi sen nesin? Tetikçi. Gel de sıkma.
Üzülme. Sevdiklerin yakında yanına gelir.